100 günlük antrenman serisinin 22. gününe hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün göğüs çalışıyoruz. Bench falan var. Bench'i bugün 70 kiloya çıkardık. 3 set 5 tekrar yapıyorum. Bakalım gelecek mi? Tabi antrenmana her zamanki gibi squat'la başlıyorum. Squat'ta en son 90 kilo yapmıştım. Onu da 92,5 kiloya çıkardım. Bu 100 günlük süreçte her gün squat yapıyorum. Bildiğiniz gibi. O da gayet verimli bir şekilde devam ediyor. Henüz bir takılma yaşamadım. 90 kiloları da aştık. Güncel olarak 67,5-68 kilo arasında falanım şu an. Sabah aç karnına tartıldığımda bu civar çıkıyorum. Formumdan çok memnunum. Bu antrenman sonunda böyle ayna karşısında biraz kendime baktım. Bayağı iyi gidiyor süreç. Programdan çok verim alıyorum. Burada da 60 kilo ile squat'a ısınıyorum 5 tekrar. Bacaklarımı gördüğünüz gibi ilk günden bu yana bayağı bir kas kütlesi eklendi. Evet, şu anda da ağırlığı 92,5 kiloya çıkardım. Gayet rahat geliyor. Hala yani aşırı zorlandığımı hissetmedim. Eğer bu şekilde devam edersek muhtemelen 100 kiloları aşarız. Her gün 100 kiloları sırtımıza alıp squat yaparız yani. Gerçi zorlanmaya başlarsam da squat'ta bunu maruz görün. Yani her gün squat yapıyorum. Bacaklarıma dinlenecek bir gün bile vermiyorum. Onun da büyük bir etkisi olur tabii ki. Ben kendime güveniyorum ama rahat rahat çıkarım 100 kiloların üzerine. Evet, şimdi bench press'in ısınmasını seyrediyorsunuz. Göğüs antrenmanına ufak ufak başlıyoruz. 40 kiloyla burada güzelce ısınıyorum. Dediğim gibi bench press'in ağırlığını da 70 kiloya çıkardım bugün. En son 67,5 kiloyla yapmıştım. 70'i rahat bir şekilde kaldırdık. 3 set 5 tekrar geldi. Yani çok da rahat değildi ama ağırlık artışı devam edecek bir süre daha. Bunda da artık muhtemelen 3 set 5 tekrarda böyle 90 kilolara gelince bayağı zorlanmaya başlayabiliriz. Ağırlıklar orada tıkanabilir. Onu da tabii sürecin gidişatına göre ayarlamalarını yaparız. Şimdi bir sonraki harekete geçtim. Incline dumbbell press yapıyorum burada. Artık dumbbell en ağır bu kadar oluyor. 22-22 ev şartlarında bu şekilde. 3 set 12 tekrar geldi. Yani daha fazla ağırlık da arttıramayacağım. Belki ilerideki antrenmanlarda direnç bandını da eklerim dumbbell'ı kaldırırken. O şekilde devam ederim. Sıradaki hareket göğüs günleri olduğu gibi dips yapıyorum. Dips'te ağırlığı 10 kiloya çıkardım. Belimde 10 kiloluk bir plaka var. Bayağı zorladı. Ama çok iyi çalıştırdığını düşünüyorum. Gerçekten bu halkalarla dips yaparken ağırlıksız bile ellerim titriyordu. Zar zor 5-10 tekrar yapıyordum. Şu an 10 kiloyla rahat bir şekilde 3 set 12 tekrarı tamamladım. Bu da tabii ki bizim ilerleyişimizi gösteriyor. Bir sonraki hareket de dumbbell fly. Incline şeklinde yapıyorum bunu. 3 set 12 tekrar. Burada ağırlıklar 19 kilo. İyice zorlamaya çalıştım. Bir sonrakini 20 kiloya çıkarırım.
Evet, her itiş günü yaptığım gibi face pull da yapıyorum. Face pull'u önceden sehpada oturarak yapıyordum. Artık bu şekilde aşağıya direnç bandını bağlayıp karşısına geçiyorum. Ayaklarımı uzatarak yapıyorum. Böylelikle vücudumu, yani kalçamı ve bacaklarımı harekete dahil edemediğim için tamamen spesifik olarak omuzlara yönelebiliyorum. Face pull'da tabi her zamanki gibi 3 set 20-25 tekrar aralığında yaptım. Şimdi de arka kola geçiyorum. Göğüsten sonra arka kol çalışıyorum. Burada da zaten size bahsettiğim gibi yani bir dumbbell'la yapılabilecek en iyi arka kol hareketi dumbbell skull crusher yapıyorum. 3 set 12 tekrar şeklinde. Evet, sıradaki arka kol hareketine geçtik. Bunu da bu şekilde direnç bandıyla yapıyorum. Bugünkü arka kol çalışmam bayağı verimli geçti. Yani üzerimdeki tişörtten neredeyse belli oluyordu. Dışarı taşıyordu arka kolum. Gerçekten trisepsimin varlığını hissettim. Siz de yani bu trisepsin tüm açılarıyla çalışın. Bu gösterdiğim 3 hareketi yapmanız yeterli olur. Direnç bandınız ve dumbbell'larınız varsa. Son hareketti bu arkadaşlar. Antrenman bu kadardı. Hoşça kalın.
Crumble up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in their head. Now a nigga coming back like Jesus.